Evet, az önce görmüş olduğunuz o muhteşem lahmacunun malzemeleri burada. Biber, domates, maydanoz, soğan. Ondan sonra burada işte karabiber, şu ak biber, kimyon falan onlar. Bir de bu lahmacunun şeyini önceden biz hazırladık dünden. Lavaşını. Lavaşa hazırlanmış lavaş. Şimdi hemen yapımına geçiyoruz. Evet. Aletimizin içine rondoyu ve sarımsağı,
Rondoyu ve sarımsağı.
şey, e, soğanı ve sarımsağı kattıktan sonra makineyi şey yapıyoruz ve çalıştırıyoruz. Evet, soğan ve sarımsağı güzelce şey yaptıktan sonra e, orada şey yaptıktan sonra bunu böyle içine koyduk, kabın içine. Şimdi diğer malzemeleri çıp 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 yapacağız. Şimdi biberler kaç adet olduğunu açıklama kısmında <laughs> açıklamalar kısmında artık bulacaksınız. Buradan bana tek tek açıklatmayın. Ben de çünkü şey yapmıyorum, hatırlamıyorum. Şunu böyle çevireceksiniz, bu tık edecek. Çünkü herkes, hepinizde aynı malzeme var. Bu burada tık etti mi? Evet, şimdi ve makineyi açıyoruz. Evet kardeşim benim. Şimdi kırmızı biberleri de güzelce çektik. Yeşil, kırmızı biber ve e, Charleston biber, yani şey Charleston biber. Türkçe ismiyle. Onu da güzelce böyle rondoladık. Rondo sadece bir püsküvit ismi değildir. Ona göre böyle siz de evinizde rondo yapmayı falan öğrenin artık. Koskoca insanlar oldunuz. Bak dışarı dışarı da çıkamıyorsunuz. Zar. Hazır dışarı çıkamıyorken rondoyu mondoyu her şeyi öğreneceksiniz. Hacı lahmacununuzu mahmacunuzu kendiniz yapacaksınız bu saatten sonra. Öyle dışarıdan gideyim marketçiden alışveriş yapayım, marketçinin çalışanı ayağıma getirsin. Öyle yok öyle. Öyle yapıyorlar çünkü, biliyorsun değil mi? Ben ölmeyeyim, marketçi ölsün. Ne oldu? Git kendi alışverişini kendin yapalım ne? Marketçiler onlar milletin evine herhalde yaşlılar için veya öyle dışarı çıkamayanlar için falan çalışıyorlar. Senin gel keyfim gel içip mi çalışıyorlar hacı? Ben son zamanlarda bak bunu da uyuz oluyorum, biliyorsun değil mi? Maydanoz. Son olarak domatesler. Burada beş tane domates var ama büyük boy siz şey yapın. Bunların böyle e, soyun tabii şeyini. Kabuğunu. Kabukları soyulmuş bir domates. Suyunu koysak mı? Suyunu neyse boş. Suyunu zaten salacak. Hazır suyunu salacak madem. Biz de böyle kapağını kapatak. Kapağını kapattık. Ondan sonra makineyi çalıştırırız.
Evet, son malzemeleri de domates ve maydanozu da içine ekliyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağını ekliyoruz şimdi bunun içine. Böyle her tarafa saçın bunu. Böyle masaya falan da. Kokusu mokusu nedense bana şu anda neyi hatırlattı biliyor musun? Lahmacunun kokusu zaten gelmeye başladı şu anda. Bir böyle Ramazan aylarına gittim ben, neden böyle oldu? Neyse, ne koyacaktık bunu başka?
Salça.
Bir yemek kaşığı biber salçası. Ondan sonra <laughs> şunu yapınca da aklıma şey geliyor. <laughs> Çıt vuruyor, tak vuruyor. Bir yemek kaşığı domates salçası. Efendime söyleyeyim, bu kaşıkla işimiz bitti. Bunlar işimiz bitti. Kıyma. Bu kıymayı şimdi mi ekliyoruz? Önce bunları mı ekleyelim?
Baharatları
Tamam, baharatları ekleyelim önce. Burada işte böyle pul biber, karabiber, ak biber, ondan sonra tuz, kimyon mesela. Bunları da koyduk içine. Saçma sapan espriler yaparak koyuyoruz. Güzelce. Son olarak kıyma. Kıymayı da koyduktan sonra içine güzelce bunları karıştırıyoruz. Evde kendi lahmacunumuzu kendimiz yapıyoruz. Hazır burada bak. Bak. Lavaşı da kendimiz yaptık dün. Paketi dahil. Ters koymamız iyi oldu. Evet. Bunu böyle iyice karıştıracağız. Üstüne süreceğiz bunu hem fırında hem tavada yapacağız. Bakalım hangisinin tadı daha güzel olacak onu söyleyeceğiz. Bu arada lavaşları da ıslatacağız. Lavaşları siz de yaparsanız yani söylüyorum. Denk gelirse. Zaten denk gelsin artık birileri yani dünkü mesela videoyu izlenmiş. Abone olunsanız ana. He? Abone olunsanız ana. Doğru değil mi?
Evet.
İzle izle çık. İzle izle çık. Ah ne ala. Ondan sonra böyle yani. Hazır hepiniz evdeysiniz. Bu arada böyle bunu şey yapın. Lahmacununuzu mahmacunuzu kendiniz yapın. Dışarıdan dışarıdan milleti yormayın anasını satayım. Hala görüyorum. Millet internetten gidiyorsunuz. Üst baş ayakkabı ayakkabı alıyorsunuz kendinize. Oğlum siz kafayı mı yediniz lan? Ha? Üstün başın kıyafetiniz şu anda sırası mı lan? Ha? Gidiyorsunuz. Kargocuları, margocuları bilmem neleri insanları zorla öldürecek misiniz kardeşim? Siz kafayı mı yediniz? Ha birader söyle bana. Kafayı mı yediniz? Bırakın abi şu sıralar alışverişim alışveriş alışverişin sırası ayakkabının sırası mı şu anda ya? Ayakkabıyı nerede giyeceksin? Kendin dışarı çıkmıyorsun, ayakkabı getirtiyorsun kendine.
Yani insanları birazcık düşünmeniz gerekiyor bence. Kargocuların, kamil patronları madem düşünmüyorlar kendi çalışanlarını ve heriflere izin vermiyorlar. Siz düşüneceksiniz, alışveriş yapmayacaksınız. Alışveriş yapmayınca ne olacak? Alışveriş yapmayınca bu işler duracak. Bu işler durunca ne olacak? İnsanlar mecbur insanlara tatil verecekler. Bırakın abi, şu anda keyfin sırası değil, bırak. Kimse sizin yüzünüzden ölmek zorunda değil. Haksız mıyım?
Haklısın.
Sinirli miyim? Biraz. Neyse, şimdi bunu üstüne sürünce fazla boş yapmayalım. Üstüne sürünce süreceğiz. Sürünce göreceğiz. Evet, şimdi size şu ana kadar izlediğim en güzel filmi göstereceğim. Hangisi biliyor musunuz ha?
Hangi?
Streç film! Evet, bunu böyle <laughs> streç filmle kapatıyorsunuz. Normalde bunun harcını hazırlayıp siz ne kadar önceden bırakırsanız o kadar güzel oluyor. Yani bir gece önceden bırakırsanız daha güzel oluyor mesela. Biz böyle bir iki saat bekleyeceğiz. Bu arada biz de yani şeyi başkasından baktık. Ben de öyle bildiğimden değil ya. Oradan ne duyduysam onu söylüyorum. Öyleymiş yani. Böyle ne kadar bırakırsanız o kadar iyi. Bu da ufak bir life hack vereyim. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Bunu çıkardıktan sonra ucunu rahat bulmak için bunu böyle çeviriyorsunuz. Ondan sonra geri yerine koyuyorsunuz. bir iki saat sonra bunları bunun üstüne koyacağız. Tavada fırında yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Evet, şimdi iki üç saat geçtikten sonra malzemeyi artık şöyle içine güzelce yayacağız. Lavaşı bu arada hafifçe ıslatın. Dediğim gibi bunu hem fırında iki yüz derecelik ateşte hem de e, tavada yapacağım. Bakalım hangisi daha güzel olacak göreceğiz.
Allah.
Evet, koyuyoruz fırına. Şöyle yağlı kağıtla birlikte koyduk. Bunu açtık, iki yüz dereceye ayarladık. Başında bekleyeceğiz artık. Bakalım ne zaman olacak. Artık böyle başında bekleyeceğiz. Bakalım ne zaman olacak. Bir de bir diğer süreceğimi de tavaya yapacağım. Artık diğerlerini de böyle yapacağım işte kendim. Devam edeceğim. Tarif bu yani. Tarif buraya kadar bu şekil. Bakacağız hangisi daha güzel, hangisi daha şey. Göreceğiz. Fırındaki mi, tavadaki mi, tavadaki mi göstereceğim şimdi. Evet kardeşim, bu da tavadaki modeli. Tavaya da koyduk böyle. Ondan sonra altını açtık kısık ateşte. Açılmadı. Bakalım şimdi açıldı. Kısık ateşte böyle bırakıyoruz. Birazcık şey olunca üstünü de bunları <laughs> kapatacağız. Birazcık büyük oldu ama bunu da kapatacağız ki böyle buharıyla buraları falan yansın. Aa, ne oldu? Elektrik gitti. <laughs> Elektrik gitti lan. <laughs> Evet arkadaşlar, teknik bir sorun yaşandı az önce. Stüdyomuzda. <laughs> Stüdyomuzda teknik bir sıkıntı yaşandı. Bunu böyle koyduk. Üstünü dediğim gibi kapatacağız. Ee, bir şey olursa Şey olunca kapatacağız, buharıyla olacak falan filan işte, bakalım ondan sonra sonuçları sizlerle paylaşacağım.
Üstü buharıyla pişsin diye.
Bunun üstüne direkt kapatıyormuşuz ya, ben şimdi sordum içeride de anneme. He derken <laughs> sana mı söylüyorum zannettin? E sana da söylüyorum. Sen de bil, ileride bize lahmacun yapacak. Bu böyle. Bu da burada iki yüz derecede pişiyor. Bakalım olayı göreceğiz şimdi. Evet, birini tavadan birini fırından çıkardık. Böyle bir camın içine koyduk. Üstteki tavadan, alttaki fırından. Tadına bakacağız. Fırından sanki dışarıdan aldığımıza benzemiş. Daha böyle bir şey olmuş. Sert olmuş. Tavadaki birazcık daha yumuşak. Bakacağız artık tadına. Bu arada e, buradan da böyle bir efekt açtık arkaya. Güzel bir efekt açtık. Bu burada pişiyor falan filan. Devamına bakacağız. Tatlarını söylerim ben size, hangisi daha güzel bir fikir veririm yani. Kardeşim şimdi özetine gelecek olursak fırında yaptık, tavada yaptık. Dediğim gibi bakalım hangisi daha güzel olacak diye tatlarına baktım. Şimdi ben mesela fırındakini daha çok sevdim ama evdekiler mesela tavadakini daha çok sevdi. Yani birazcık damak zevkine kalmış bir mesele. Öyle ayranınızı, mayranınızı, artık salatanızı, bilmem neyinizi koyup evde kendiniz bu şekilde gayet kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Bu arada vereceğim malzemelerden altı malzemeleri yazacağım. on tane lavaşa çıktı. Haberiniz olsun. Daha doğrusu on tane değil, dokuz buçuk gibi, şuna birazcık eksik kaldı. İşte iki yüz elli gram kıyma falan filan, isterseniz siz birazcık daha fazla koyabilirsiniz falan. Ayarlarsınız onu yani. Olay bu yani, gayet basit. Lavaş hazır. İsterseniz lavaşı da kendiniz de yapabiliyorsunuz. Öyle tarifler de var, yapanlar var yani. Olay bu. Gayet güzel bir lahmacun oldu. Herkese afiyet olsun diyorum. Hayırlı günler diyor, diliyorum. Allah hastalık, kaza, bela kimseye vermesin. İnşallah bugünleri atlatalım böyle. Sonra lahmacunu Hacıoğlu'ndan, Hacı Bekiroğlu'ndan, bilmem neden, Antep şeyinden söylemeye devam edersiniz isterseniz. İyi günler.